Erkan Halaç, engelli emekliliği ile malulen emeklilik arasında nasıl bir ayrım var diye sormuş. Bu da çok karıştırılan bir konu aslında.
Evet, bizim sosyal güvenlik sistemimizde çok karıştırılan konulardan birisi, senin de söylediğin gibi. Şimdi bir defa engelli emekli ile malulen emeklilik arasındaki temel fark şu. Malulen emeklilik sağlanabilmesi, şartların yerine gelebilmesi için ilk koşul sizin malulen emekli olmanızı gerektirecek olan sağlık sorununun, bu bir iş kazası olabilir, bir meslek hastalığı ya da herhangi bir hastalık olabilir, sigortaya ilk kez girdiğiniz tarihten sonra gerçekleşmiş olması. Yani önceden bir işte ne bileyim iş gücü kaybınız vardı, bir rahatsızlığınız vardı, sonradan sigortaya girdiniz ve malulen emeklilik talep ettiniz. Bu mümkün değil. Engelli emekliliğinde ise bunun tam tersi. Önceden sigortaya girmeden önce de herhangi bir maluliyet durumunuz, engel durumunuz varsa, bir engellilik düzeyiniz varsa, evet, engelli emekliliği için müracaat edebilirsiniz. Burada bir de oranlar var. İş gücü kaybı. Yani her ikisinde de bir iş gücü kaybı aranır. Engelli emekliliğinde %40'tır bu oran, malulen emeklilikte %60'tır. Bu ikinci farklılık. Üçüncü husus ise aslında işte en çok karıştırılan kısım da bu. Malulen emekli olan bir kişi artık çalışma hayatından çıkmış sayılır. Yani tekrar çalışmaya başlarsa malulen emekliliği kesilir, aylığı kesilir. Oysa ki engelli emekliliğiyle emekli olan bir kişi emekli olduktan sonra da tekrar çalışma yaşamına girer ve engelli aylığı kesilmeyecektir. Engelli aylığının, daha doğrusu engelli emekliliğinin belirlenmesinde bir takım prim şartları ve başladığı yıla göre yaş koşulları bulunmaktadır. Ama malulen emeklilikte ise 10 yıl sigortalılık, 1800 prim günü ve %60 oranında iş gücü kaybı aranır.